Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'da güzel bir gün vardı arkadaşlar. Sizlere hafta sonundan bu haftanın Amerikan ekonomik verisi haftası olduğunu, altın için, küresel piyasalar için, borsalar için en önemli günün Perşembe günü olduğunu, hatta yarın da üretici fiyat endeksi üfe'nin geleceğini ve bunların son derece piyasa üzerinde yönlendirici olacağını söyledik. Tabii ki borsa düşünce işte Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla borsaya vergi geliyor falan demeyine, işte sosyal medyada, Twitter sohbet odalarında arkadaşlar sizlerin moralini bozan, sizlere belki de hisseleri sattırmaya neden olan konuşmalar, belki bilerek belki bilmeyerek sohbetler dinlediniz veya mesajlar okudunuz. Biz o zaman Finans Sohbet olarak arkadaşlar biz dedik ki biz hikayeye inanıyoruz, endişelenmeyin. Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla borsa düşmüş olabilir. Twitter sohbet odalarında akşam başlıyorlar saat yedide, sabah birlere ikilere kadar borsaya sövüyorlar. Yok borsa şöyle kumarhane yeri olmuş, böyle kumarhane yeri olmuş diye. Oysa bizler diyorduk arkadaşlar, tabii ki borsanın işleyiş mekanizması var, tabii ki temel analizi var, tabii ki teknik analizi var. Ancak makroekonomik gelişmeler güneşle sıvanmaz. Bu işin makinisti Amerika'dır. Amerika'ya bakacağız. Amerika'ya baktığımız takdirde bu iş buradan hop diye yükselir dedik arkadaşlar. Ben bunları her birini hala bir düzeltme hareketi değil, bir kar satışı ve bu kar satışında da nakitte olan arkadaşlar için değerlendirmek için iyi fırsatlar olduğunu ifade etmiştim arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda arkadaşlar on bir bin yirmi dört puana kadar geldik. Yani zirve neydi? on bir bin seksen sekizdi. on bir bin seksen sekizde daha önce ne dedik? Burada bir çift tepe olabilir mi? Buralardan bir düzeltme hareketi gelir mi diye, ama biz on bir bin seksen sekize gelmeden çoğu defa işte Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla ve herhangi bir olumsuzlukla çoğu defa oralara gelmeden yıkıldık ve bu kar satışları oldu. Sanki bu sefer bu çift tepenin on bir bin seksenlerde çalışmayıp yukarıya doğru gidecek gibi içimde bir hissiyat var. Bunun nedenlerine geleceğiz arkadaşlar. Bugün borsada ne kadar bir işlem hacmi vardı? yüz üç milyar sekiz yüz doksan iki milyon T L'lik bir işlem hacmi vardı. Fena değildi. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey işlem hacmi daha falan yok arkadaş. Yani fena olmayan bir işlem hacmi. Yani genelde seksen milyarın altında olursa düşük bir işlem hacmi, yüz milyar T L'nin üzerinde olursa normaldir yüz yirmiye kadar. yüz yirmi milyar T L'nin üzerinde ise iyi bir işlem hacmi deriz. Ancak arkadaşlar bugün Amerika'dan ne geldi? TÜFE verisi geldi. Tüketici fiyat endeksi geldi. Şimdi arkadaşlar Powell'ın konuşmaları vardı. Powell ne diyordu? Powell diyordu ki ben bundan önceki konuşmalarda yüzde üç enflasyonu, yıllık enflasyonu görmek istiyorum. yüzde üç enflasyonu gördükten sonra ben faiz indirimine başlarım dedi. Powell o zaman öyle dedi.
Bundan önceki toplantıda. Fakat bu en son toplantıda ne dedi salı günü Powell? Ben dedi yüzde ikili rakamlara sağlam bir giriş paterni gördükten sonra indiririm dedi. Şimdi ikili patern demek yani yüzde iki virgül sıfır sıfır anlamı çıkmasın. Yani yüzde iki virgül doksan dokuz da ikili bir patern, yüzde iki nokta sıfır bir de ikili patern, yüzde iki virgül sıfır sıfır da ikili patern. Yani şimdi aslında yüzde üç enflasyona geldik. Bu aslında Powell'ın işaret ettiği kritik noktalara geldik. Peki bunu nereden biliyoruz? Çünkü Amerika'da enflasyon yüzde üç nokta üçtü arkadaşlar. Bu enflasyon verisiyle yüzde üç nokta sıfıra indi. Sert düştü. Yani yıllık bazda sıfır nokta üç puan düştü. Peki ne bekleniyordu arkadaşlar? Beklenti üç nokta bire düşmesiydi. üç nokta bire düşebilir deniyordu. En iyi, en iyi tahminlerden bir tanesi. Fakat bu en iyi tahminlerin üç nokta birin de altında üç nokta sıfır geldi. yirmi tane, yirmi beş tane tahmin yapılıyor. Bu tahminlerin en iyisinin de altında geldi. Peki en iyi tahmin neydi? Artı sıfır nokta bir artacak dendi Haziran'da. Haziran'da eksi sıfır nokta bir düşüş, azalış geldi. Artış gelmedi, sıfır da gelmedi, düşüş geldi. Ve böyle olunca arkadaşlar beklentileri alt üst eden bir tüfe verisi geldi. Ben ne diyordum? Tüfe verisi iyi gelirse borsa yükselir diyordum arkadaşlar. iki nokta altmış iki yükseldi bugün. Şimdi bu bize ne veriyor? Ben Eylül ayında bu verilerin güçlü olduğunu, Eylül ayında Powell'ın faiz indirecek demiyorum, çok iddialı olur, faiz indirmesi gerekli diyorum. beş nokta elli beşten beş nokta yirmi beşe kadar. Peki faiz indirimi nedir arkadaşlar? Arkadaşlar on trilyon dolar var. Fed'de, Amerika'da, bankalarda, tahvillerde, on yıllık tahvillerde, iki yıllık tahvillerde, beş yıllık tahvillerde park etmiş bir şekilde duruyor. Bu on trilyon dolar, tamam mı arkadaşlar? beş nokta beş bölü sıfır nokta yirmi beş desek yirmi iki tane yapar. on bölü yirmi iki arkadaşlar dört yüz elli dört milyar dolar eder. Yani yaklaşık her sıfır nokta yirmi beş baz puan indirmesi dört yüz elli beş yüz milyar dolar paranın global piyasalara dağılması demektir arkadaşlar. Şimdi kritik bir dönem için hem global anlamda hem Türkiye anlamında kritik bir dönemeçteyiz. Bu faiz indirimi öyle az buz değil. Bu belki de üç yıl dört yıl sürecek. Bu faiz indirim süreci. Bir yirmi beş indirecek, belki bir sıfır elli indirecek. Yani en azından bir başlaması bile önemli bir şey arkadaşlar. Yani sıfır elli faiz indirmesi Amerika'da radikal bir şey. Ben sıfır yirmi beşlerle başlayacaklarını düşünüyorum.
Ve bunun çok kritik bir noktasındayız. Ha, buralardan pozisyon açılır mı açılmaz mı? Ya buralardan şimdi demoralize etmek için bir kar satışı getirebilir. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir kar satışı, bir borsada geri çekilme olursa bence bu bir fırsattır. Onu söyleyeyim. Belki de istasyondan ayrılmadan önceki son fırsattır. Faiz indirim süreçleri geldiğinde iki ayda bir sıfır virgül yirmi beş baz puan, üç ayda bir sıfır virgül elli baz puan indirilirse dünyaya dört yüz milyar dolar, beş yüz milyar dolar, bir trilyon <laughs> dolar savrulacak demektir arkadaşlar. O yüzden şimdi tabii bu ciddi yükseldi. Teknik analize de bakacağız. Ancak ciddi yükseldi ancak buralardan bir geri çekilme olursa ben pozisyon açmaktan çekinilmemesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yabancılar tabii bunun kokusunu almışlar. Temmuz'un birinci haftası, hani Haziran'da işte bilmem kaç milyar dolar yabancı hisse sattı deniyordu ya. Temmuz'un ilk haftasında bu belki de tüfe verisini tahmin ettiler. İçeriden net olarak Türkiye'den yüz elli altı milyon dört yüz milyon yüz elli altı milyon dört yüz bin dolarlık net BIST otuz hisseleri almışlar arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Gri listeyi unutmamak lazım. Bu faiz indiriminden önce gri listeden çıkmamız bizim oldukça büyük bir avantajımız. Oldukça büyük. Çünkü niye? Bize düşecek olan şemsiyeyi genişletiyoruz. Parayı toplamak için. Ee, daha fazla doları almak için. Havuz, havuzu genişletiyoruz. Ve bu gri liste önemsiyorum arkadaşlar. Şimdi bir de deniyor ki kur korumalı mevduat, kur korumalı mevduat, işte on üç trilyon T L mi? Tam net hatırlamıyorum. Kur korumalı mevduat var on altı trilyon. E ne oldu? iki trilyon T L'ye indi. Çözülüyor, eriyor. Yani kızgın tavaya konmuş bir tereyağı gibi kur korumalı mevduat eriyor arkadaşlar. iki trilyon T L'ye geliyor. İnsanlar anlıyor artık yavaş yavaş. Şimdi Merkez Bankası'nın rezervlerinde de sanırım yine artış var arkadaşlar. yüz kırk sekiz milyar dört yüz milyon dolara gelmiş. Ben zaten bu tüfe verisinden sonra doların bir darbe yiyeceğini ve bu doları düşürmemek için Merkez Bankası'nın yeniden piyasadan dolar toplayacağını ve rezervlerini arttıracağını söyledim. Ve bir saat sonra da Merkez Bankası'ndan açıklama geldi. Tekrar yeniden piyasaya müdahale edip dolar topladığını ifade etti arkadaşlar. Bu şeyde tweetlerde benim belli arkadaşlar. Şimdi grafiklere bakalım arkadaşlar. Grafiklerden sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi şu zaten şuraya gelmiştik. Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla şu on bin yedi yüz yirmi dörde kadar gelmiştik arkadaşlar. on bin yedi yüz yirmi dörde destek bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün zaten tüfe verisi gelince Amerikan, bakın şu barın yüksekliğine bakın. Ben ne diyordum? Piyasalarda, borsada tüfe verisi Amerika'nın yönlendirici olacak. Şimdi şu barların yüksekliğine bakın, şu barın netine bakın. Yetmiyor, diğer bar da yeşil yanıyor. Yetmiyor, biz iki saat yine onun üzerine tırmanıyor. Yetmiyor, gene şey sayılmayacak yükseklikte bir bar ve tekrar yukarıya doğru geliyor. Yani şu tamamen tüfe verisiyle oluşmuş bir şey arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüzde zaten hareketli ortalamanın üstündeyiz arkadaşlar.
Şöyle trendin üstündeyiz. Yani olası ben piyasanın yeniden on bin yedi yüzlere doğru bir çekiliş olursa arkadaşlar, nakitte kalan arkadaşlar için bence pozisyon açmak için uygun yerler olduğunu düşünüyorum. Kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar.